Yaptı ortasını Torje. Ramazan yumrukluyor. Bir kez daha kendisine geldi. Torje. Torje yerde kalıyor. Maçın hakemi devam dedi. Kardemir Karabüksporlu futbolcuların itirazları var. Karar out. Gaman. Tanase. Tanase'nin pası İlhan'a. İlhan gidiyor. İlhan. İlhan çevirdi. Yatabare. Omario. Şimdi Tanase. Denedi şansını. Tanase önünde kaldı. Tanase kaybetti topu. Kasımpaşa kontratağa çıkmak istiyor. Murillo gidiyor. Murillo çok süratli. İçeride arkadaşı var, Etuindi. Şimdi oynadı. Ahmet ayağıyla, ayağıyla müdahale etti ve sakatlandı Ahmet. Etuindi sarı kart. Eduk şimdi. Pap aldı topu. En geriye oynuyor. Pap riskli bir top attı. Ahmet Şahin kalesine değil. Etuindi ve top ağlarda gol! Çok büyük hata. Çok büyük hata Etuindi. Bu kez atıyor golünü. Kasımpaşa Karabük'te önde. Dakika elli sekiz, gol Etuindi. Gaman ve Ahmet top hareketli. Etuindi geldi. Aldı, vurdu, gol. Skulason, Torje, Torje geçti. Torje vurabilir. Torje yerden pası verdi. Yatabare Ramazan. Yine Ramazan. Araya giren futbolcu Ben Yusef. Şimdi Barış alamadı. Topu süren futbolcu Mensah. Gaman'ın üstüne gidiyor. Poku arkasında. Mensah yerde. Şut ve top ağlarda gol! Sürpriz bir vuruş geliyor Eduk'tan. iki sıfır oluyor maç. Ceza sahası dışından uzaklardan vuruyor Eduk. Kasımpaşa Karabük'te fark ikiye çıkartıyor. Bu maça kadar attıkları on sekiz golün altısı ceza sahası dışındandı. Bu istatistikte Süper Lig'de Kasımpaşa lider konumdaydı. Yine ceza sahası dışı, yine uzaktan güzel bir vuruş ve yine gol. Bu kez imza Eduk. Şimdi Etuindi gönderdi Murillo'ya. Murillo top aldı karşı karşıya. Murillo vurdu Ahmet Şahin. Yine Murillo. Murillo vurdu Gaman. Yine Murillo. Topu ağlara gönderemedi Murillo. Çok büyük bir fırsat harcadı Kasımpaşa Murillo'yla. Uzun bir top geldi. Karabük'te maç bitti. Maçın sonucu Kardemir Karabükspor sıfır, Kasımpaşa iki.